Ben Akçaabat Arpacılı Mahallesi'nden Muammer Arpacı, bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. Evliyim, üç çocuğum var. Belediyede e, bu dokuzuncu ayda on bir yıl bitecek Allah'ın izniyle. Emeklileri saymıyorum. Gidip de öğrenmek de istemiyorum. Çünkü tez geliyor. <laughs> Gelmesin daha. <laughs> Çalışalım daha. İşimden Allah'ıma şükürler olsun. Memnunum. Severek de işimi yapıyorum. Aldığım paramın hakkını vermeye çalışıyorum. Ha bu sokağa süpürdüm de temiz görünüyor da en çok büyük zevk aldığım nokta orasıdır. Bazıları iğreniyor. Bazı zaman böyle millet böyle ağzını kabarıp gidiyor. Ama ben öyle değil. Severek alıyorum onu oradan. Eğer bu işi yapacaksan severek yapacaksın. Bunun zorluğu var. Kolay bir şey değil. Yani belediyenin en çok ağır iş yaptığı temizlik işidir bence. Mesela üçüncü kattan aşağı bir çöp attılar bana. Apartmanın kabinin önünü süpürürdüm. Üstüme aşağı yemek pislikleri, şu şu bulaşık üzerime hep yayıldı. Hayatımda en çok kötü günüm o oldu. Şehrimize yakışan bir şey değil bunlar. Başta sağlık. Öbürü temizlik. Temizlik olmayınca hayat hiçbir yerde olmaz. Evimizi nasıl titizlikle temizliyorsak, ediyorsak sokakta çevremizi de aynı öyle temiz tutalım. Memleketimiz temiz görünsün. Gitsinler desinler ki Trabzon'a gittik, Trabzon'un her bir sokağı temiz. Nereye gittiysek temiz, temiz, temiz. Yok evde temizlik eşim yapar. Kızıyor, sıra geldi mi? <laughs> Fırça bile atıyor bana. E dedim ben de sokakları öyle süpürdüğüm zaman, peşimi pisledikleri zaman ben de senin gibi kızarım millete. <laughs> Üçüncüsü de yaşam. Vallahi ben her zaman şunu derim. Elimizdeki mümkün olduğu kadar duyarlı olalım. Önceden konteynerlerimiz acıkıydı, kokardı. Şimdi ne oldu? Yeraltı konteynerlerimiz var. Artı yerüstü konteynerlerimiz kapalısı da var. Mümkünce onları kullanalım. Bu şehir hepimizin. Kalk gidelim. Tamam, bitti. Yürüyün bakayım işimizi. Evet. Kalkalım da çalışmamıza devam edelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Size hayırlı günler.